Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu annesiyle güzel bir fotoğrafı geldi. İşte o görüntüleri, tatil fotoğrafını sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu'ndan özel paylaşımlarımız gelmekte olacak. Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun Lizbon'da arkadaşlar tatil görüntüleri yarın sizler için paylaşacağım. Sizler de o görüntüleri, video görüntülerini izlemek istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğenip bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Birkaç saate güzel bir paylaşımlarımız da olacak. Bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilecek.